Herkese merhabalar. Bu videomuzda bir yakıt testiyle karşınızdayım. Bugünkü yakıt testi yapacağımız araç Astra J 1.4 Turbo, kendi aracım. Ankara'dan Yozgat'a gideceğiz. Yaklaşık 200-210 km arası bir yolumuz var. Evden çıkarken ben yakıt tüketimimi sıfırladım. Şu an Ankara şehir içerisindeyiz. Hala çıkamadık. Birazcık bayram trafiği var açıkçası. Şu an çıktım çıkalı 4.7 gösteriyor. Ben yol güzergahı boyunca yasal sınırlar çerçevesinde giderek aracın yakıt tüketimi nedir, ne değildir birazcık bunlardan bahsedeceğim size. Şimdilik kapıyorum. Birazcık yol açıldığında açacağım. Hem aracın genel yakıt tüketiminden hem de yoldaki intibasından da birazcık sizlere bahsetmiş olurum. Dostlar, yolculuğa devam ediyoruz. Şöyle bilgilendirme yapayım. 45 kilometre olmuş. Ortalama 110 bandında gitmeye çalışıyorum. Kimi yerde kruz açıyorum. Bazı yerlerde trafik böyle akmayınca kendim devam ettiriyorum. Yaklaşık 150 kilometre daha yolumuz var. Yine ara ara ben size durdurup videoyu bilgi vereceğim. Şu an birazdan Elmadağ'a tırmanacağız. Tüketim artacaktır. Elmadağ'dan inerken de ya da birazcık daha ileride sizlere tekrar video açarım ve bilgilendirme yaparım. Dostlar, Elmadağ'a indim. Yaklaşık bir 60 kilometre oldu. Yolculuğa devam. Hem ihtiyaç molası hem de bir su aldım. En son güncel yakıt tüketimimi şöyle göstereyim size. Biraz gürültü var. Şöyle bir bakalım ne yapmışız. Şöyle gelelim. 4 litreye kadar gerilemiş Elmadağ'a indiğimiz için. Karşıda da tabela var. Buradan Kırıkkale, Kırıkkale'den de Yozgat yapacağız. Yine bilgilendirmeye devam edeceğim. Dostlar, Kırıkkale'nin girişinde ciddi bir trafik var. Gördüğünüz üzere. Şu anda yakıtımız 4.3'e yükseldi. Gerçekten dur kalk gidiyoruz. Bakalım inşallah çabukça açılır. Biz de yerimize hızlıca varırız. Şu trafik açılsın, birazcık araç hakkında sizlere de bilgi vereyim. Genel ortalaması nedir onlardan bahsedelim. Dostlar, göreceğiniz üzere şöyle yukarıya doğru muazzam bir trafik var. Bugün aslında Arife de değil ama Perşembeden trafik başlamış. Niye böyledir bilemiyorum. Yani burası hep kilitleniyor. Keşke bir çözüm getirilse. Şu an tüketimimiz de 4.4 yükseliyor gittikçe. 4 litreye kadar düşmüştük.
Dostlar, yolculuğumuza devam ediyoruz. Epey bir yol geldim açıkçası. Bir 100 kilometre kadar daha. Kırıkkale'de epey bir trafik vardı. Bir 20 dakika kadar orada trafiğe kaldık. Onun dışında 110-120 bandında. Hani çok da kasmadan gidiyorum. Şu şekilde göstereyim. Cruise kontrol kapalı. Klimam açık. Yolculuğun başından beri klimam açık. Onu hiç kapatmadım. Onu söyleyeyim. Aracımın bagajı ve arka koltukları yüklü. Şöyle göstereyim. Şu an 130 kilometre olmuş. Ortalamamız 4.6 litre. Büyük olasılıkla Kırıkkale'deki trafik olmasa şu an 4.2, 4.1 aralarında gidip gelirdi. Bu arada şundan da bahsedeyim. Aracımın lastik basınçları 36 PSI'ye ayarlı. Bakım da yeni yapıldı. Daha çıkmadan bakım yaptırdım. Neden 36 PSI diyeceksiniz. Opel'in Astra J 1.4 turbolar için 16 inç jantlı 2 adet önerisi var. Birisi 32 PSI. Normal günlük kullanım ve yüksüz kullanım için. Diğer bir önerisi ise 36 PSI ekonomik kullanım için. Normalde ben hep 32 PSI ile giderdim ama servis 36 PSI'ye ayarlamış. Ben de ellemek istemedim açıkçası. Şu an oldukça güzel gözüküyor. Konfor ve tüketim olarak. 32 PSI'dayken birazcık daha yumuşak oluyordu. Şu an birazcık daha sert araç. Şimdi genel olarak araçtan bahsedeyim ben biraz. Arabayı ben 2 yıldır kullanıyorum. 14.000 kilometredeyken aldım. Şu an 36.000 kilometrede, 37.000 kilometreye doğru ilerliyor. 22.000 kilometre gibi bir yol yaptım 2 yılda. Pandemi döneminde pek kullanamadık. Yattı açıkçası ama son bir yılda 15.000'den fazla bir yol yaptım. Çoğu uzun yol. Kendim Ankara'da ikamet ediyorum. Ankara şehir içi benim tüketimim. Ankara'da fazla trafik yok. Biraz akıyor. Fazla trafiğe kalmamaya çalışıyorum. 6-6,5 arası benim tüketimim. Hani şimdi diyeceksiniz benim de Astra J 1.4 turbom var. 10 litre yakıyor, 8 litre yakıyor. Benim aracım manuel vites. Tork konvertörlü şanzımanlar zaten kafadan 1-1,5 litre fazla yakıyor. Bunu belirteyim. Uzun yolda da 3-4 kere son 4-5 ay içerisinde İstanbul'a gittim geldim. 1000 kilometrelik bir yol. 4,5 litre ile 5 litre arasında tamamen gidiş tempoma bağlı olarak değişti. Yozgat'ta da sürekli gelip gidiyorum memleketim olduğu için. Yozgat yolunda da ortalama 4,5 litre civarında tüketiyor bu araba. Yakıt olarak oldukça ideal. Şimdi biraz daha önceki videolarımıza gelen yorumlardan bahsetmek istiyorum.
Videoların çoğunda işte bu araba böyle yakmaz, bu araba şöyle yakmaz, işte ben 10 litrenin altına düşemiyorum, 8 litrenin altına düşemiyorum gibi yorumlar var. Birkaç tane püf noktasından bahsetmek istiyorum. 1.4 turbolar için. Bu araçlar dediğimiz gibi 1.4 turbo. Turbo 1850 devirle 4250 devir arasında 200 Nm tork veriyor. Bizim aracı ideal tork olan devir aralıklarında yürütmemiz gerekiyor. Eğer düzgün torku yakalar ve düzgün bir şekilde aracımızı ilerletirsek bu gerçekten yakıt tüketimine faydalı oluyor. Burada bir vites yükseltme ve düşürme ikazı var. Bu kimi zaman çok düşük devirlerde bırakabiliyor arabayı. 1400'lü, 1300'lü devirlerde. Şimdi araçta hacim yok. Biraz da ağır bir araç. 1500 kilo. Siz oluyorsunuz, yakıt oluyor, işte yük oluyor araçta. 1600-1700 kiloya geliyor. Alt devirlerde hacim olmadığı için turbo da artık yani 1500-1600'de dolmaya başlıyor. 1850'de artık tam torkunu veriyor. O yüzden alt devirlerde birazcık daha az yürütmenizi tavsiye ediyorum. LSPI denen bu piston çatlatması muhabbeti de A14 net motorlarda bundan kaynaklanıyordu. Aracı mümkün olduğunca 1500 devirle 2000 devir bandında kullanmaya çalışın. 2500 deviri çok fazla geçmeyin. Benim size tavsiyem bu. Şu şekilde gösterdiğim zaman 6. vitesteki vites oranı da bu şekilde aracın. 2500 devirde tam 125 yapar. 3000 devirde de 150 yapar bu araç. Dediğim gibi benim uzun süreli tüketimlerim şehir içinde 6,5 litre, şehirler arasında 4,5-5 litre arabası bu araçta. Yine aralara ben eğer becerebilirsem telefondan montajlayacağım. Daha önceki tüketim verilerimde girmeye çalışırım bu araçla alakalı. Şu şekilde tekrar bir bakalım tüketimimize. Gördüğünüz gibi 140 km olmuş. 4.6 litre ortalaması var. Cruise kontrolle ve 100 sabit gitsem bu araç çok rahatlıkla 4.5 litrenin altına düşüyor arkadaşlar. Siz de gördünüz, iki kere kamera açtım. Eğer koymuşsam görmüşsünüzdür görüntüleri. Kırıkkale'de de ciddi bir trafik vardı. Klimam açık surette ve hava şu an gördüğünüz gibi 34 derece, yani klimam aktif.
Diğer bir unsur da aracın yakıt tüketimine ek olarak kışlık lastiklerdir. Kışlık lastik varken bu arabada kafadan 0,2-0,3 litre fazla yakıyor. Bunu belirteyim. Diğer bir etken 10.000 kilometreye geçtiğinde otomatik olarak filtreler tıkandığı için ve araç yağlamayı daha zor yaptığı için bu aracın yarım litre tüketimi artar. İlk Astra'm değil, daha önce de Astra'm oldu. Bunu da belirteyim. Yani benim yine bir bakım videosu çekmeye çalışacağım. Opelci arkadaşları buraya bekliyorum. 1.4 turbo ile alakalı veya Astra J'lerle alakalı. Bu benim ilk Astra J'm değil. Ailemde de farklı motorlarda farklı Astra J'ler var. O yüzden tecrübem bir hayli var Astra J ile alakalı. Yorumlarınızı bekliyorum. Yine tekrar bir daha videoyu artık Yozgat'a girdiğimde çekerim. Şu an gördüğünüz üzere 144 kilometre oldu. Dediğim gibi burada birkaç püf noktası var. İlki lastik basıncı, ikincisi doğru bakım, üçüncüsü ise aracınızın kullandığınız devir. Eğer düzgün viteslerde düzgün şekilde torktan yararlanarak bu aracı yürütürseniz bu araç güzel yürüyor. Hiçbir zaman şunu unutmayın. Evet, bu araç bir 1.6 atmosferik gibi yahut bir 1.3 dizel gibi ağır bir araç değil. Hani kendisini kaldırmakta zorlanmıyor ama bu araç 1600 kiloya yakın bir araç. Bu yüzden bu aracı hareket ettirirken, bu arabayı devirlendirirken mümkün olduğunca devrin torklu bantlarını kullanarak daha lineer bir hızlanma yaparsanız bu hem yakıt tüketiminize hem de araçlarınızın sarf malzemelerinin daha uzun ömürlü olmasını sağlayacaktır. Yani bugün burada belki bu araba 200 km hızla da gidebilir. Yahut 90 km hızla da gidebilir. Önemli olan orta bir nokta, ideal bir nokta tutturabilmek. Ben burada 90 sabit de gidebilirdim. Bu tüketim yani 4 litreye rahat düşerdi şeydeki Kırıkkale'deki trafiğe rağmen. Klimam kapalı, camım açık gidebilirdim. Yine benim tüketimim düşerdi ama böyle şeyler yapmıyoruz. Aracı düzgün kullanmaya, ideal bir sürüşle kullanmaya çalışıyoruz. Benim şimdilik belirteceklerim bu kadar. Yine Yozgat'ta açarım. Araçla alakalı merak ettiğiniz detaylar varsa aşağılarda bana belirtin. Belki söylemeyi unuturum ilerleyen dakikalarda. Şimdilik bu şekilde ilerliyoruz. Evet dostlar, 200 kilometre olmak üzere. Ben de bu süreçte açayım, tüketimimi göstereyim ve videoyu kapatayım istedim. Gördüğünüz 198 kilometre olmuş. Ortalama 4.7 ile geldik. Ben 120 bandında geldim çoğunlukla. 110-120 arası. Dediğim gibi birazcık daha yavaşlarsam tüketim 4.5'ların altına düşecektir. Ama hem klimam açık hem de şimdi burada ortalama hıza da takılacak arkadaşlar vardır. Malum artık şehir giriş çıkışlarında çok fazla EDS var. Bir de az önce videomuzda gördüğünüz üzere Kırıkkale'de bir trafik vardı. Bu şekilde bazı yerlerde ışık olabiliyor. O yüzden ortalama hızımız bir tık düşük kaldı. Gayet normal zaten 83'te 110-120 ile gelen bir araç için. Mola için durmuştuk. Hatta durkak olması tüketim açısından daha kötü. Sürekli yakıt tüketimi kasanlar bunu daha iyi bilecektir. Araç sürekli dur kalk yapıyor. Dur kalk yapması sürekli aksa yakıt tüketimi için daha iyidir esasen. Tam 200 kilometreyi görelim ve kapatalım videoyu. Şu şekilde gördüğünüz tam 200 kilometre geldik Ankara'dan Yozgat'a. Burası da Yozgat'ın girişi. 3-4 kilometre var. Genel olarak bu şekilde tüketimimiz bence ortalama. Araç dolu bu arada. Arkası komple yüklü. Onu da söyleyeyim, hani boş araba falan demeyin. Hem bagaj dolu hem arka koltuklarım dolu. Klimam açık. Bu şekilde bir yolculuk oldu dostlar. Sizin tüketimleriniz neler? Opel Astra araçlarınızla herhangi bir farklı motor seçeneğinde. Yani dizel olsa ne yakardı derseniz, 1.6 dizel olsa büyük ihtimalle 3 litrenin sonlarında olurdu. Yani 3.8, 3.9'la gelirdik. Yani 1 litreye yakın bir fark olurdu. Olmazdı diyemem. Tamam, bu tüketim iyi ama dizel olsa tabii ki daha az yakardı. Bunu da belirteyim. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.